Kendisi Demli, etiketi C H P'li olan ve bundan yaklaşık işte bir sene önce içeriye alınan Esenyurt Belediye Başkanı'nın ortaya koyduğu tavır aslında ve beyanları ülkenin hukukunun nasıl guguk olduğunun tam da işaretidir. Adam içeri alıyorlar. Bas bas bağırıyor. C H P'si, Demlisi, birçok çevre. Bu hukuksuzluktur. Seçilmişi içeri atamazsınız. Neyle suçluyorsunuz? Neyle suçladılar o zaman biliyor musunuz? Yani farklı görüşe sahip Dem'le C H P'nin şehirlerde kurduğu ittifaktan ötürü suçlandılar ve içeri atıldılar. İçeride yattı. Kızıyla bir programa katılmıştım. Haklı olarak kızı isyan ediyordu. Avukat bir kızı vardı. Çok isyan ediyordu haklı olarak. Bu bu şekilde Türkiye bir yere varamaz diye haklıydı. Sonra çıkarken kime teşekkür etti biliyor musunuz? Belediye başkanı. Devlet Bahçeli'ye teşekkür etti, Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti. Demedi ki hukuk sağ olsun. Demedi ki hakimler sağ olsun. Doğru kararı verdiler demedi. Kim vermiş kararı? Siyasiler vermiş. İçeri düşerken siyasiler verdi zaten. Çıkarken de siyasiler verdi. Ülkenin durumu bu. Ondan sonra neyi anlatacaksınız, neyi soracaksınız? Ülkeyle ilgili ne hayal kuracaksın kardeşim? Yargının yerine geçmiş siyaset. Bir insan dışarı çıkıyor. Bu insan da profesör ya. Bir seçilmiş belediye başkanı. Çok garip ya. Çıkarken, içeri düşerken bütün siyasileri suçluyor. Bu bir siyasi davadır diyor. Bu bir hukuki tarafı yoktur diyor. Bu keyif, keyfiyettir diyor. Çıkarken de suçladığı insanlara teşekkür ediyor. Beni çıkarttılar diye. Demek ki mahkeme sadece bir görüntüymüş. Karar verici kimmiş? Cumhurbaşkanıymış. Kimmiş? Devlet Bey'miş. Çünkü ikisine teşekkür ediyor. Ülkeye bak, hizaya gel.